Selam arkadaşlar. Songül Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep yöresine ait yuvalama yapacağım. Şurada iki yüz elli gram kadar etim var. Onları yıkadım, alıyorum tencereme. Üzerine bir parça kemik alıyorum. Hem vitamin hem lezzet katması açısından. Birkaç saat evvel yıkayıp ıslatmış olduğum nohutları alıyorum üzerine. Şöyle bir buçuk bardak. Üzerini geçecek kadar su alıyorum. beş su bardağı su vardı. Yani şöyle ben e, biraz daha almak istiyorum. altı su bardağı kadar. Evet arkadaşlar, kapağını kapatıyorum ve te, e, ocağa alıyorum. E, kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Yalnız acelesi olanlar düdükle de pişirebilirler. Evet, et ve nohudum e, pişmekte. O pişene kadar ben de yuvalamaları yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, küçük bir boy soğanım var. İnce ince doğradım. Soğanınız büyükse yarım tane doğrayın veya rendeleyin. Ee, şöyle bir su bardağından bir parmak eksik pirincim var. Bir çay bardağından bir parmak eksik irmiğim var. yüz elli gram kadar siyah etim var. Ee, sosu için iki kaşık tereyağı ve üç kaşık sıvı yağım var. Tuz, karabiber, e, sos için nane, terbiyesi için şöyle dört bardağa yakın yoğurdum var. Bir adet yumurta, bir yemek kaşığı un var. Evet, bu kadar. Bunları şu anda hemen pirincimi yıkayacağım arkadaşlar. Pirincimi yıkadım. Üzerini geçene kadar sıcak su alacağım. Bu şekilde yarım saat bekleteceğim. Sonrasında döneceğim. Evet, pirincimi süzdürdüm. Şöyle temiz bir bez üzerine alacağım. Yaydıracağım. Kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında robottan geçireceğim arkadaşlar. Evet, pirincim suyunu çekti. Şöyle bir robottan geçireceğim. Evet, pirincimi şöyle çektim. Yalnız arkadaşlar pirinç unuyla yapılmıyor. Bu böyle pirinci çekerek irmik şeklinde oluyor pirinç. Bu şekilde inşallah yapılacak. Şöyle irmiği de katıyorum. Karıştırıp bir miktar su alıyorum. Islatıyorum. Evet. Üzerine soğanı alıyorum.
Kıymayı alıyorum. Karabiberi. Şöyle tuzun yarısını alıyorum. Fazla geldi. Şimdi bunu yoğuracağım. Evet arkadaşlar, özleşene kadar iyice yoğuracağım. Yalnız çok çok iyi yoğurmak gerekiyor ki dağılmasın yuvalamalarımız. Ben iyice yoğurdum, hazırladım. Şimdi yuvarlamaya başlayacağım. Bu arada bir çay tabağına şöyle iki üç kaşık kadar sıvı yağ aldım. Elimi batırıp böyle avucuma alıp şöyle nohut kadar küçük parçalar alacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sonra bunları yuvarlayacağım şöyle. Evet, bu şekilde. Bu şekilde süzgece aldım. Kaynayan suyun üzerine alacağım. Bu şekilde pişireceğim. Tencereme yarıya kadar su aldım. Şöyle süzgeci üzerine koyacağım. Bu şekilde buharda pişireceğim. on beş yirmi dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buharda pişti. Yuvarlamalarım. on beş dakika oldu. Ocağımı kapatıyorum. Bu arada et nohut da pişti. İçine alıyorum. Terbiyesini hazırlayacağım burada da. Bir tane yumurtayı yoğurdumun içine kırdım. Şöyle bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. İyice karıştırıp içinde hiç pütür kalmayana kadar karıştıracağım. Terbiyemi de katıyorum. Şöyle karıştırarak. Evet arkadaşlar, kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Yoğurdumun kesmemesi için. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırmak gerekiyor kesmemesi için. Ve yoğurdu tencereye dökmeden önce de kaynayan sudan iki kepçe yoğurda katmak gerekiyor. Evet, benim çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar.
Ağzını kapatıp bir on dakika kaynatacağım. on dakika pişti. Benim çorbam hazır. Şimdi yağını kızartacağım. Yağım ısındı. Şimdi naneyi alıyorum. Çok yakmadan ocağı kapatıyorum. Yemeğim hazır. Servise alıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Çok harika oldu. Ölçülerine riayet ederek yapılırsa gerçekten tam ölçülerinde çok güzel oluyor. Yapacak olanlara afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.